Merhabalar herkese, ben Mehmet Çoban. Kriptokoin nokta com sitesi için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her pazartesi olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, X R P ve Dogecoin'in haftalık bazdaki teknik grafiğine beraber bakacağız. Hızlıca isterseniz Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Ekranda Bitcoin dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiği açık. Şimdi haftalık bazdaki grafikte dikkat çeken unsur iki tane düşüş trend çizgisi ve o düşüş trend çizgisinin üzerinde kalamayan bir Bitcoin dolar paritesi. kırk altı bin kırk sekiz bin dolar bandı oldukça önemli yukarı hareketlerde haftalık bazdaki grafikte dikkat ederseniz bu seviye aşamayan parite yönünü aşağı çeviriyor. Bunun dışında sarıyla gösterdiğiniz bu ikinci trend çizgisini retest ediyor şu anda Bitcoin dolar paritesi yaklaşık üç haftadır bu trendin artık destek noktası diyeceğiz. Bu trendin destek noktası bir nevi test ediliyor ve şu anda parite en önemli destek noktasına otuz altı bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesindeki destek noktasına oldukça yakın. Burası neden önemli? Burası aslında yirmi bir Eylül iki bin yirmi tarihinde başlayan bir yükseliş trendi. Çok agresif olmayan bir yükseliş trendi ve haftalık bazda. O yüzden aslında Bitcoin dolar paritesinin fiyat hareketlerine biz bunu çok fazla hissetmedik. Ancak paritenin şu anda yaklaşık bir buçuk senedir bu yükseliş trendi üzerinde hareket ettiğini görüyoruz. Yakın dönemde bu trendin destek noktası iki defa test edildi. yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde ve yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde şuralarda bu destek noktası test edildi ve bu hafta içinde bulunduğumuz hafta bu trendin destek noktası otuz altı bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesine denk geliyor. Burası son derece kritik, önemli. Parite üzerindeki şu anda ekonomik ve jeopolitik riskler, baskılar oldukça fazla. Bu işte yukarı hareketi ciddi anlamda sınırlandıran en temel etken. Zaman zaman anekdot veriyoruz teknik analizle ilgili yaptığımız yorumlarla ilgili. Şu anda kripto para piyasasındaki hareketler teknik analize göre değil, temel analize göre, yani jeopolitik ve ekonomik risklerden gelecek olumlu ya da olumsuz haberlere göre hareket ediyor. Ve şu anda bizim tek, önümüzde açık olan teknik analiz grafiği olumlu ya da olumsuz haberlerin olası test edilebilecek noktalarını gösteriyor bize. Ve şu anda otuz altı bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesi diyor ki Bitcoin dolar paritesi için oldukça kritik bir nokta, oldukça önemli bir nokta. Bu seviyenin altına gelinmesi durumunda paritede yaklaşık otuz dört bin otuz altı bin dolar bandında ara direnç, ara destek noktaları olmak üzere o çok konuşulan yirmi dokuz bin otuz bin dolarlı seviyelerin test edilme riskini arttırabilir. Neden? Burası yaklaşık bir buçuk senedir üzerinde bulunan bir yükseliş trendi. Bu trend çizgisinin altına gelinmesi, bu yükseliş trendinin trend dönüşümüne doğru bir ivmesi olarak, bir hareketi olarak, bir işareti olarak yorumlanır. Bu yorumlarıyla beraber paritede aşağı yönlü trendler, aşağı yönlü hareketlerin yatay destek noktalarına kadar devam etmesi beklenebilir. Yatay destek noktasının konusunda da işte efsanevi şu anda yaklaşık en azından on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinden beri, yani yaklaşık on bir aydır efsanevi yatay destek noktası var. O da yirmi dokuz bin yüz on beş dolar seviyesi. İşte otuz altı bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesinin aşağı geçilmesi Bitcoin dolar paritesinde o çok konuşulan acaba gelir mi denilen yirmi dokuz otuz bin dolar seviyesinin test edilme e, senaryolarına doğru e, senaryoların yeniden gündeme gelmesine neden olabilecek öneme sahip. Şu anda Bitcoin dolar paritesi düşüş trend çizgisi etkisi altında da daha doğrusu düşüş yönünde hareket ediyor. Bu trend çizgisinde daha doğrusu e, bu rahatlamadan bahsedebilmemiz için, yani yaklaşık e, kırk sekiz bin kırk dokuz, kırk sekiz bin dört yüz dolarlı seviyelerden başlayan şu düşüş hareketinin rahatlaması için paritenin en azından kırk bir bin beş yüz kırk iki bin yedi yüz elli dolar bandının üzerine çıkmasını beklemekte fayda var. Burası geçilirse çok büyük ihtimalle kırk beş bin beş yüz dolar seviyeleri test edilecek Bitcoin dolar paritesinde. Bu seviyenin üzerinde de yaklaşık kırk sekiz kırk dokuz bin dolar seviyesi önemli direnç noktaları. Ancak parite için her zaman söylüyoruz, elli iki bin dolar seviyesi, yani şu nokta parite için son derece kritik, önemli. Zira aslında biz Bitcoin dolar paritesi şu yukarı hareketlerde bile bir tepki hareketi görüyoruz. Çünkü altmış dokuz bin dolarlı seviyelerden başlayan düşüşün tepki hareketi burası. Ne zaman ki elli iki bin dolar seviyesi aşılır, elli iki bin elli iki bin iki yüz dolar bandı aşılır, o zaman yükseliş yönünde bir hareket gözlemleyebiliriz. Şu anda kısa indikatörlere bakalım. Bollinger Bandı'nın orta eğrisinin altında elli hareket, elli haftalık hareketli ortalamanın altında olan bir fiyatlanma görüyoruz Bitcoin dolar paritesi. İşte bütün bunlar, bunun dışında bir anekdot daha. O da M A C D indikatörü her ne kadar pozitif yönde sinyal üretmesine rağmen haftanın düşüşle başlaması, mavi çizginin kırmızı çizgiyi aşağı kesme yönündeki emareleri M A C D indikatöründe negatif yönde sinyal ürettiğini gösteriyor. Yani şu anki teknik analiz grafiği Bitcoin dolar paritesi aşağı yönlü risklerin çok fazla olduğunu, otuz altı bin dört yüz yirmi dört dolar seviyesinin ise otuz bin dolarlı seviyelerin aşağı görülmesi konusunda önemli bir adım olduğunu gösteriyor. Şu anda yine fiyatlar çok düşmüş olabilir. Değerler çok düşmüş olabilir Bitcoin dolar paritesinde ve kripto para piyasasında. Ancak tekrar belirtelim, bir yatırım enstrümanına yatırım yapmak, yani onun fiyatının çok düşmesi o yatırım enstrümanına yatırım yapılabilir seviyeye geldiğini göstermez. Ne zaman ki o düşüşe yönelik bir tepki hareketi, yani bir yükseliş işareti alınır, o zaman bir e, yatırım yapma stratejisi izlenebilir. Ancak şu anda Bitcoin dolar paritesinde böyle bir stratejiden bahsetmek zor. Düşüş trend çizgisi, düşüş hareketi devam ediyor. Dediğim gibi baskılar devam ediyor ve elli iki bin dolar seviyesi geçilmedikçe Bitcoin dolar paritesi biz sürekli olarak bu hareketi göreceğiz. otuz altı bin dört yüz dolar seviyesi aşağıda geçilirse burası artık e, mihenk taşı konumunda, o zaman yirmi dokuz bin otuz bin dolarlı seviyelerin görülme riskine dair senaryolar oluşturmaya başlayacağız diyelim ve Ethereum dolar paritesine geçelim. Ethereum dolar paritesinde de Bitcoin dolar paritesinde oldukça benzer bir grafik var. Onda da yaklaşık e, iki Kasım iki bin yirmi haftasında başlayan bir yükseliş trendi var. Bu trend çizgisinin destek noktaları yirmi dört Ocak ve aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi yirmi bir Şubat'ta test edildiği iki bin yirmi iki tarihlerinde ve bu trendin bu hafta için destek noktası iki bin beş yüz otuz dokuz dolar seviyesi. Aynısında Bitcoin için söylediğimiz söylemleri birebir Ethereum dolar paritesi için de uygulayabiliriz. iki bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyesinin altına inilmesi, o çok konuşulan bin yedi yüz dolarla bin sekiz yüz dolar seviyeleri test edilmesine yönelik senaryoları ortaya çıkaracak. Ara destekler elbette ki var. iki bin iki bin üç yüz dolar bandı önemli bir destek var Ethereum dolar paritesinde. Ancak bu trend bu seviyenin altına gelinmesi Ethereum dolar paritesi yine Kasım iki bin yirmi bir tarihinden beri olan yükseliş trendinin altına gelinmesi anlamına geliyor ki bu da satışları hızlandırabilecek öneme sahip.
Hemen Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandı'nın geçtiğimiz hafta en azından üzerine çıkılmıştı. Bir önceki haftada doğrusu üzerine çıkılmıştı. Ancak bu hafta, yani bu önümüz içinde bulunduğumuz hafta ve tamamladığımız hafta Bollinger Bandı'nın altında hareket eden bir Ethereum dolar paritesi görüyoruz. Bollinger Bandı'nın orta eğrisiyle elli haftalık hareketli ortalama birbirine oldukça yakın. Üç bin yüz otuz dolar seviyesinde Bollinger Bandı'nın orta eğrisi, üç bin yüz yetmiş altı dolar seviyesinde e, hareketli ortalama, elli haftalık hareketli ortalama. Bu hareketli ortalamaların üzeri altında kalınması Ethereum dolar paritesi açısından da teknik anlamda çok önemli, e, çok daha doğrusu çok olumlu sinyaller vermiyor. Ne zaman ki üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine çıkar parite, üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine çıkması, üç bin yedi yüz dolar seviyesindeki ara direnç noktasının test edilmesi ve dört bin dolarlı seviyelerin, e, dört bin dolarlı seviyelere kadar bir yükseliş hareketini tetikleyebilecek öneme sahip. O yüzden bu paritede de aceleci olunmamalı. En azından riski minimize etmek açısından üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde hacimli kapanışlar görülmeli Ethereum dolar paritesinde. M A C D indikatöründe de bakalım, aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi Bitcoin dolar paritesine göre bir tık daha iyi görüntü var şu anda teknik anlamda. Ancak onda da Ethereum dolar paritesinde özellikle mavi çizgideki şu eğri biraz temkinli olunması gerektiğini gösteriyor. Hemen X R P dolar paritesine bakalım. X R P dolar paritesinde durum biraz farklı. Biliyorsunuz Ripple S E C arasındaki dava kararından gelecek olumlu ya da olumsuz haberler bu paritedeki hareketi çok ciddi anlamda etkiliyor. Bunun dışında on iki Nisan iki bin yirmi bir tarihinden beri bu sarıyla gösterdiğimiz düşüş trend çizgisi etkisi altında olan bir X R P dolar paritesi var teknik anlamda. Bu trendde şu an için direnç noktası sıfır nokta yetmiş sekiz üç yüz seksen yedi dolar seviyesine denk geliyor ki burası aynı zamanda yatay direnç noktası ve oldukça kuvvetli bir direnç noktası. Bu seviyenin geçilmesi sıfır nokta seksen altı dolar seviyelerine kadar bir hareketi tetikleyebilir X R P dolar paritesine. Ancak asıl, asıl geçilmesi gereken noktanın sıfır nokta doksan iki dolar seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz. sıfır nokta doksan doksan iki dolar seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz. Zira elli haftalık hareketli ortalamada sıfır nokta seksen dokuz dolar seviyesinin bir miktar üzerinde. Ancak şu anki teknik görünüm aşağı yönlü risklerin bir miktar daha fazla olduğu yönde. sıfır nokta yetmiş üç dolar seviyesinde şu anda fiyatlar oluşuyor. sıfır nokta altmış dokuz ve sıfır nokta altmış dört dolar seviyeleri önemli destek noktaları konumunda X R P dolar paritesi için. Bollinger Bandı'na bakalım. Bollinger Bandı'nın da orta eğrisinin altında bir fiyatlar oluştuğunu görüyoruz. Yani elli haftalık hareketli ortalamanın, e, düşüş trend çizgisinin ve Bollinger Bandı'nın orta eğrisinin altında olan bir X R P dolar paritesi görüyoruz. Şu anki bu verileri topladığımızda yönün aşağı olma riskinin bir miktar daha ağır bastığını söylemekte fayda var teknik veriler açısından. Bunun dışında M A C D indikatörü. Bitcoin ve Ethereum'da evet hala pozitif yönde sinyal üretiyordu ancak X R P dolar paritesinde şu anda negatif yönde sinyal üretmiş gözüküyor. sıfır nokta altmış dokuz sıfır nokta altmış dört dolar seviyelerindeki destek noktalarına dikkat diyelim bir kez daha ve Dogecoin'e geçelim.
Dogecoin biliyorsunuz ağırlıklı olarak ne temel ne de teknik analize göre hareket eden bir coin. Çok e, sert hareketler olduğu bir coin ve coin'deki bu, bu Dogecoin'deki hareketleri biliyorsunuz Elon Musk'ın söylemleri etkili olur oldukça fazla bir şekilde. Ancak biz teknik anlamda bakacak olursak sıfır nokta on yedi seksen bir dolar seviyesi. Üst tarafta önemli bir seviye olduğunu belirtmiştik. Her ne kadar tepki hareketi gelse de Elon Musk'ın attığı tweetlerle belli bir yükseliş olursa olsa da, hatta hatırlarsanız şuradaki yükseliş Elon Musk'ın söylemleriyle olmuştu. on yedi seksen bir, on sekiz, sıfır nokta on sekiz dolar seviyesi, sıfır nokta on sekiz dolar seviyesini Dogecoin bir türlü aşamıyor. Bu aşamaması yukarı hareketlerin sınırlı olmasına ve Dogecoin'de aslında hareketlerin sıfır nokta on ile sıfır nokta on sekiz dolar bandında devam etmesine neden olan hareketlerden bir tanesi. O zaman Dogecoin'de birinci öncelik yukarı hareketlerde sıfır nokta on sekiz dolar seviyesinin aşılması ve bir sonraki öncelik elli haftalık hareketli ortalama seviyesinin üzerine çıkılması, bu da sıfır nokta yirmi bir dolar seviyesi yapıyor. Aşağı hareketlerde ise onda sıfır nokta on iki dolar seviyesi önemli destek noktası. Bu seviyenin altında bu işte bu noktayı tutan sıfır nokta on dolar seviyesi var. Bir nevi swap görevi görüyor. Dikkat ederseniz sarkmalar oluyor. Ancak kapanışlar sadece bir tane kapanış oldu. yedi Mart iki bin yirmi iki haftasında sıfır nokta on iki dolar seviyesinin altında bir tane kapanış oldu. Onun dışındaki bütün kapanışlar sıfır nokta on iki dolar seviyesinin üzerinde. Bu önemli. Zira bu seviyenin altına gelinmesi e, Dogecoin'de sıfır nokta dokuz ve sıfır nokta hatta sıfır nokta yedi dolar seviyelerine kadar bir geri çekilmeyi tetikleyebilir. O yüzden Dogecoin'de de dikkatli olmakta fayda var. Bu hafta yaptığımız analizlerde yine Bitcoin dolar paritesiyle beraber Ethereum, X R P ve Dogecoin inceledik. İşte dört coin'in ortak özelliği hepsinin aslında aşağı yönlü risklerin ağır basması. İndikatörler Bollinger Bandı M A C D indikatörünü kullanıyoruz. Bunun dışında elli haftalık hareketli ortalama var ve bu hareketli ortalamalar dört coin'de de negatif yönde sinyal üreten cinsten. Yani en azından Bitcoin ve Ethereum'da, Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin'de her ne kadar pozitif yönde sinyal üretse de M A C D indikatörü, e, özellikle Bitcoin ve Ethereum'da mavi çizginin aşağı, kırmızı çizgi aşağı kesmesi yönünde bir eğilimi var. Şunu da belirtmekte fayda var. Kripto para piyasası, zaten analizlerimizde bunu sık sık dile getiriyoruz. Kripto para piyasası oldukça kırılgan bir dönemden geçiyor. Jeopolitik riskler en üst seviyede. Rusya'nın Ukrayna işgaliyle beraber ekonomik riskler. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde yüzde sekiz buçuk açıklanan bir enflasyon rakamı var ki burası son kırk yılın zirvesi. Fed'in e, faiz arttırımı ya da e, daha agresif politikalar izlemesindeki en temel etkenlerden bir tanesi enflasyon rakamları. Enflasyon rakamları ile beraber Fed daha agresif bir politika izleyebilir özellikle Mayıs ayı içerisinde. Bu sebeple riskli varlıklardan bir uzaklaşma olabilir yatırım tarafları, yatırımcı tarafında. İşte hisse senedi gibi, kripto para piyasası gibi. Bu ne? Bu ne? İşte bütün bu etkenleri bir araya topladığımızda önümüzdeki bir iki aylık sürecin kripto para piyasası için zorlu geçebileceğine yönelik e, veriler toplamış oluyoruz biz. Bu sebeple dikkatli olunmalı. Eğer hala e, yatırım yapıp nakitte duran şanslı kesimdeyseniz aceleci davranmamakta fayda var. Belirttiğimiz noktaların geçilmesini beklemekte fayda var gibi görünüyor şu anki teknik analiz ve temel analiz verileri diyelim ve bu haftaki analizimizi sonlandıralım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.